Günaydın yıldız tozlarım. Sahalara geri döndüm. Evet, astrolojik yorumlara kaldığımız yerden mükemmel bir hızla devam ediyoruz. Bugün 11 Eylül Pazartesi. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Güzel bir hafta ama çok zor bir hafta gerçekten geride kaldı. Herkesten duydum, herkesten dert dinledim. Çok sıkıntılı bir haftaydı. Tabii çift retronun olması ve Merkür'ün hala retroda olması bunlara sebep oldu. Güzel bir haberim var. Bu hafta Merkür Retrosu'nu artık geride bırakıyoruz. Bu hafta dediğim aslında pazar günü. Yani bu haftayı tabii ki de Merkür Retrosu'yla geçiriyoruz. Bazı astrologlar diyor bu hafta Merkür Retrosu bitiyor. Aslında bitmiyor. Evet, daha sıkıntılı günler. Çünkü durağanlar biliyorsunuz S pozisyonları ileri geçmek için S'e geçecek. Ve buralar daha sıkıntılı. Buralara daha dikkat etmek lazım. Pazar günü yani ayın tam 17'sinde durağanı falan her şey bitiyor. Resmi olarak artık ileri pozisyona Merkür geçiyor. Gözümüz aydın. Ayrıca bu hafta çok daha önemli bir durum var. 15 Eylül'de Başak Burcu'nun 21 derecesinde Neptünyen bir yeni ay olacak arkadaşlar. Çok önemli bir yeni ay. Çok açılımları, çok çözümleri olan, artık bu sıkışık geçen o bir ayın böyle hani foş diye açılacağı bir yeni ay olacak gerçekten. Yeni başlangıçlar, yeni adımlar, onu ayrıca bir videoda değineceğim. Ama etkisine girdik. Aynı zamanda ondan bir gün sonra haftanın geneline bakarsak en majör açılardan bir tanesi Güneş ve Uranüs Jüpiter üçgeni. Bu çok güzel bir açı arkadaşlar. Aslında bu hafta aslında gerçekten güzel açılar var. Güzel etkiler var. Geçtiğimiz haftaların o sıkışıklığını birazcık dağıtıyor bu etkiler. Bu açıyla ne olabilir? Güneş ve Jüpiter, Güneş ve Uranüs arasındaki bu üçgen açıda ani beklenmedik sürprizler ama güzel sürprizler. Çünkü nedir? Üçgen açı her zaman çok daha iyidir. Bu açılar bizi çok daha rahatlatacak, çok daha güzelleştirecek. Haftanın geneli böyle. Herkes kendine çok iyi baksın. Bay bay.